Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 karşılaşmaya yer verdim. Analizlerini yaptım. Tercihlerini size aktaracağım arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi ilk önce garanti gördüğüm tercihlerini, ardından biraz daha yüksek oranlı tercihlerini sizlere aktaracağım. Tercihlere geçmeden önce beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce garanti gördüğüm tercihleri açıklayacağım. Osasuna Almeria karşılaşması benim buradaki garanti gördüğüm tercihim toplam 1.5 üst şeklinde olacaktır. İkinci karşılaşma Sevilla Atletico Bilbao karşılaşması, benim buradaki garanti gördüğüm tercihim ise deplasman 0.5 üst şeklinde olacaktır. Son karşılaşma Las Palmas Barcelona karşılaşması, benim buradaki garanti gördüğüm tercihim DEP 1.5 üst şeklinde olacaktır arkadaşlar. Benim garanti gördüğüm tercihlerim bu şekildedir. Biraz daha yüksek oranlı tercihlere geçelim. İlk karşılaşmadan başlayalım. İlk karşılaşmadaki yüksek oranlı tercihim maç sonu 1 şeklinde olacaktır. Osasuna kazanırdan yana kullandım tercihimi. İkinci karşılaşma Sevilla Atletico Bilbao karşılaşması. Buradaki yüksek oranlı tercihim karşılıklı gol olur şeklinde olacaktır. Üçüncü karşılaşma Las Palmas Barcelona karşılaşmasındaki yüksek oranlı tercihim toplam 2.5 üst şeklinde olacaktır arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayanlar da abone olursa tekrardan sevinirim. Herkese bol şanslar dilerim.